Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Köyden geldim. Doğadan yabani otlar topladım. Yenilebilir. Hepsi birbirinden sağlıklı. Efelek, tarla pancarı, ebegümeci, papatya, ısırgan otu, dede sakalı, çıtlık, madımak, o kadar güzel Rabbim şeyler yaratmış ki hepsi birbirinden değerli, hepsi birbirinden faydalı. Papatyalar derseniz ama mutlaka kır papatyası olması lazım. Bildiğiniz bu çarşı pazarda satılan papatyalar ya da çiçekçilerde satılan papatyalar kesinlikle ilaçlı ve organik olmadığı için kullanılmaz. Onları biliyorsunuz ilaçla büyütüyorlar. Kesinlikle kullanmamalısınız. Kekik topladım, adaçayı topladım. Köyüm bir cennet gibi gerçekten hepsinin faydalarından bahsetmek istiyorum size. Efelekleri bahçemizde yetiştiriyoruz. Tohumları çok güzel her yere yayılabilen bir bitki. Madımak derseniz ilkbahar aylarında çıkıp gerçekten yemeğini, kavurmasını yapabileceğiniz çok güzel lezzetli bir bitki. Bu köy ıspanağı, bizde emin ıspanağı derler buna, tarla ıspanağı derler bazıları. Bunu da yine tohumlarından bahçemize ektik. Kayınvalidemin bahçesinden marullar, kıvırcıklar, çok güzel sarımsaklar tazecik topladım. Bu gördüğünüz papatyaları kurutup çayını içiyorum ben. Kesinlikle hastaysanız kullanmamalısınız. Kemoterapi ilacı alanlar, her zaman söylüyorum, ısırgan otu, ebegümeci, dede sakalı bunların hepsi faydalıdır. Ama ilaçlarla etkileşime geçebileceği için kesinlikle doktorunuza sormadan kullanmamalısınız. Fazla lifli olduğu için ve yeşillik olduğu için bunlar aynı zamanda bağırsak dostudur. Kabızlığa iyi gelir, C vitamini ve kan yapıcı değerler içerir. O yüzden dikkatli kullanmalısınız. Fazlası ishal yapabilir, gaytanızın rengini değiştirebilir, karın ağrısı yapabilir, mide bulantısı yapabilir. O yüzden doktorunuza sormadan, diyetisyeninize sormadan kesinlikle kullanmamalısınız. Herkese iyi gelen otlar size iyi gelecek diye bir şey yok. Bildiğiniz kişilerden alın, bildiğiniz otları toplayın. Her ot yenir ama her ot yenmez arkadaşlar. Herkese alerji yapabilir, sağlığınızı bozabilir, bulantı kusma yapabilir, zehirleyebilir. Çünkü birbirine benzeyen o kadar çok ot var ki maydanozun yanında maydanoza benzeyen ot var. Efeleğin yanında efeleğe benzeyen ot var. Çıtlık dediğiniz otların yanında çıtlığa benzeyen otlar var. Kesinlikle bilen kişilerle birlikte toplayın. Bildiğiniz, emin olduğunuz yerlerden alın.
Çok sık görüyorum, yanlış bilgiler çok fazla. Şu ot şuna iyi geliyor, bu ot buna iyi geliyor. Kesinlikle araştırmadan, sormadan kullanmamalısınız. Ve egzoz dumanının olmadığı bahçelerden, köylerden toplayabilirsiniz. Egzoz dumanı varsa otlar içine çekeceği için kesinlikle onlar da size zarar verebilir, ağır metaller içerebilir. Bunlara çok dikkat etmelisiniz. Ben otlarımı güzelce topladıktan sonra, benim herhangi bir rahatsızlığım yok çok şükür. Topladıktan sonra güzelce temizliyorum, ayıklıyorum, sirkeli suyun içerisinde bekletiyorum ve köyden topluyorum. Köyden toplamadığımız zaman da çiftçi arkadaşlarımızdan, emin olduğumuz kişilerden alıyorum. Ispanak ve tarla pancarını güzelce doğrayıp buzdolabı poşetlerine kaldırıyorum. Lafı fazla uzatmadan güzelce yıkadıklarımdan neler neler yapılabilir onları göstermek istiyorum. Hadi gelin hemen tariflerimize geçelim.
Yumurtalı soğanlı kavurmasını yapabilirsiniz. Ya da pirinçli yemeğini, glutensiz besleniyorsanız ya da bulgurlu yemeğini yapabilirsiniz ya da salatasını yapabilirsiniz. Cacığını yapabilirsiniz. Her şeyi yapmak mümkün. Lütfen sağlıklı şeylerden faydalanın. Otlarımı da yine aynı şekilde madımak, dede sakalı, çıtlık, kıvırcık, sarımsak, yeşil soğan var aralarında. Bunları da minik minik doğruyorum. Tapırıma kaldırıyorum. Dilediğim zaman yağlayıp kullanıyorum. Bir hafta boyunca kesinlikle tazeliğini kaybetmeden duruyor. İster yumurtalı, ister yoğurtlu ya da bunun bile yemeğini yapabilirsiniz. Bulgurlu, pirinçli ya da kavurmasını yapabilirsiniz. Yine maydanozlar da tazecik bahçemizden. Bunları zeytinyağlı, limonlu, baharatlı, sumaklı, dilerseniz hafif nar ekşili ya da dediğim gibi yumurtalı, yoğurtlu yapabilirsiniz. Ben daha sonra bunları renklendireceğim. Aynı zamanda kahvaltınızda da yine bol roka, tere, dereotu, nane, bunlardan salatalık, domates de tüketirsiniz. Limonu da hayatınızdan eksik etmezseniz, üzerine sumak, pul biber ilavesi de yaparsanız o zaman sizi daha tok tutacaktır. Ve kahvaltıda dolu dolu yeşilliklerden tüketin. Tere bağırsak dostudur, bağırsakları çalıştırır. Aynı zamanda C vitaminidir. Maydanoz vücudunuzdaki ödemi atar, C vitaminidir. Bunları da dediğim gibi biraz kuruttuktan sonra, yani nemini aldıktan sonra tapırımın içerisine kaldıracağım. Tapırda bir hafta boyunca yağlamadan yiyeceğimiz zaman yağını, limonunu, tuzunu ilave ederek tüketelim.
Bu yeşilliklerimi de güzelce havuçla renklendirdim. Üzerine zeytinyağı, sos, limon, tuzla birlikte güzel bir salata. Yıkadığım madımaklı otlarımdan da sabah kahvaltısı hazırlıyorum. İster sahurda, Ramazan'da misafirlerinizde yumurtalı, cevizli, zeytinli, peynirli çok güzel bir salata.
Aynı zamanda ebegümeci de çok faydalıdır. Ebegümecinin faydaları saymakla bitmez ama tabii ki temiz yerlerden toplamanız lazım. Her şeyin olduğu gibi bunun da zararları vardır. Bu tür yeşil sebzeler özellikle doğadan topladıklarınızda bol lifli olduğu için bağırsak çalıştıracaktır. Fazlası karın ağrısı yapacaktır. O yüzden dikkatli tüketmenizde fayda var. Aynı zamanda ebegümeciyi 1,5 ölçek, mesela 1,5 ada çayı, yanına yarım ölçek kurutulmuş ebegümecini 3-4 dakika kaynatarak ağzınızı boğazınızı gargara yaptığınız zaman boğaz ağrısına, boğaz hastalıklarına çok iyi gelecektir. Mutlaka denemelisiniz. Ebegümecinin fazlası çok zararlıdır. Hamile kadınlar, kemoterapi ilacı alanlar diğer ilaçlarla etkileşime geçebilir. O yüzden kullanmamızı tavsiye ederim. Aynı zamanda ebegümecinin fazlalığı kadınlarda mens döneminin yani regli döneminin aksamasına, gecikmesine neden olabilir. Adet düzensizliği yapar. O yüzden ebegümeci fazla tüketilmez. Aynı zamanda eğer çocuk düşünüyorsanız anneler, çocuk düşünen anneler yine zarar vereceği için ebe gümecinden uzak durmaları lazımdır. Her ot, her bitki herkese iyi gelecek diye bir kural yok. Doktorunuza sormadan kesinlikle kullanmayın. Her ilacın, her bitkinin bir yan etkisi olabilir. O yüzden yan etkilerini araştırarak, doktorunuzla, diyetisyeninizle, aktarınızla konuşarak bunlara uyabilirsiniz. Bizde herhangi bir rahatsızlık olmadığı için haftada 1-2 defa bunlardan olduğu zaman mevsiminde tüketmeye çalışıyoruz. Temiz yerlerden topluyorum. Sirkeli suyla güzelce yıkıyorum. O yüzden hiçbir korkum yok. Efeliklerimin üzerine kaynar su ilavesi yapıp bir 3-4 dakika bekletelim. Üzerlerini geçecek kadar kaynar su ilavesi yapıyorum.
Şöyle bazı yerlerde labada, bazı yerlerde evelik, efelek. Biz efelek diyoruz. Kavurmasını da yapabilirsiniz, böreğini yapabilirsiniz. Ben bugün sarmasını yapmak istiyorum. En büyüklerini topladım. Bizim bahçemizde var. Onları topladım ve üzerine kaynar su ilavesi yapıp kapağını kapatalım. Efeleklerim güzelce sarardı, rengi değişti. Şimdi bir sudan geçireceğim. Soğuk sudan sarmaya hazır. İç harcım buzluktan, geçenki yaptığım lahana sarmasında söylemiştim. Hazırlıyorum ve buzdolabı poşetlerini kaldırıyorum. Bakın pirinçleri bile hiç kırılmadan soğan, baharat, hafif suyla birlikte şöyle şişene kadar pişirdim. Naneli, baharatlı, soslu, limonlu güzel bir iç. Şöyle sert kısımlarını bir bardak yardımıyla hafiften ezebilirsiniz. Tıpkı pazı sarar gibi. İç harcımı azıcık erittim. Yani bir 10 dakika kadar dışarıda beklettim. Tıpkı pazıyı sarar gibi şöyle kenarlarını kapatıyorum. Bu diğer dolma gibi falan uzun süreli pişmeyecek. Bu şekilde hepsini saralım.
Eğer pişirmek isterseniz de hafif salçalı bir sos yapıyorum. Çok az suyla birlikte kısık ateşte baharatını, tuzunu ilave ederek çok azıcık pişirelim. Yumuşacık gördüğünüz efelek sarmasını ister sarımsaklı yoğurtla ister taze olarak tüketebilirsiniz. Umarım tariflerimi, bilgilerimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Kanalıma bir emoji, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sokak canlarını da unutmayın. Bir kap su, bir kap mama. Havalar çok ısındı.
Afiyet olsun annem. Hadi ye.